Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, siz sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisine 16. bölüm kamera arkasından Mert Ramazan Demir'in yepyeni kareleri geldi. Setten gelen yepyeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Bu tarz kareleri beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.